Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Volvo E X otuzun testinden sesleneceğim. Lansman kapsamında olduğumuz için bu otomobili şöyle hızlıca bir inceleyelim. İlerleyen dönemlerde İstanbul'da biraz daha detaylı bir testine yer vereceğiz. Fiyat performans olarak en dişli rakibi Tesla'nın karşısına aslında Volvo'nun bu otomobili konumlandırdığını görüyoruz. Bu fiyata ne gibi özelliklere sahip? Gelin test boyunca sizlere onu bir aktarayım. Tasarım anlamında baktığımız zaman markanın o tasarım D N A'sının burada da uygulandığını görüyoruz. Yani ön yüzünden bu otomobil bir Volvo olduğunu çok net bir şekilde hissettirebiliyor. Fakat bu otomobil son yıllarda gördüğümüz en kompakt, en küçük boyutlara sahip Volvo modeli. Kompakt boyutlarda bir Volvo istiyorsanız eminim ki E X otuz ilginizi çekecektir. Ön yüzden bahsettiğim gibi markanın birçok modelinden aşina olduğumuz bu far imzası bizi karşılıyor. Tamamen elektrikli olduğu için panjur kısmı kapalı. Şu alttan hava girişlerine yer verilmiş durumda. Logo içerisine ön kamerayı entegre etmişler. Buradayken hemen size bir kaput altını göstereyim. Normalde bu arada elektrikli otomobillerde kaputlar da açılmayabiliyor ama bunda açılabiliyor. Şöyle bir saklama gözüne yer verilmiş durumda. Çift motorlu versiyonlarda burada ön aks üzerinde bir motor yer alıyor arkadaşlar. Bu tek motorlu versiyon olduğu için burada arka aks üzerinde sadece bir motor yer alıyor ve bu otomobil arka itişli olarak ilerliyor. Ama çift motorlu versiyonlarda E X otuz dört çeker olarak alınabiliyor. Onun Türkiye fiyatı henüz belli değil. Temmuz ayında belli olacak bu arada. Fiyat bilgilerine zaten birazdan videonun sonuna doğru yine yer vermeye başlayacağım. Şöyle amortisörlü bir kaputa yer vermiş olması güzel bir detay. Kaput biraz ağır bu arada. Şu aşağılara doğru baktığımda da ama klima bağlantıları, dönüştürücü görülebiliyor. Ama işte kaplama olduğu için çok fazla bir şey görünemiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle kaputu kapatalım. Profile doğru baktığımızda E X otuzda iki yüz kırk beşe kırk beş on dokuz inçlik jantların bizi karşıladığını görüyoruz. İnce yanaklı lastiklerle kuşatılmış ve hani bu otomobilde biraz crossover ve S U V iddiasına sahip olduğu için yerden e, atıyorum bir B hatchback ya da bir C hatchback'e göre biraz daha yüksek bir gövdeye ve bunun beraberinde de hem tamponlarda gördüğünüz gibi hem de yandaki bu dodiklerde plastik kaplamalara sahip ama çamurluklarda böyle bir detaya yer vermemiş Volvo. Buna gerek duymamış. Ona da yer verseymiş biraz daha o cross havasını güçlendirebilirmiş. Yani biraz daha bu haliyle özetle bu otomobil hatchback ile crossover arasında bir görüntüye sahip. Tabii çift renkli güzel renkleri de var. Farklı farklı renkleri de var. E, tavan tamamen böyle siyah olduğunda aynalar da piyano siyah oluyor ve bu şekilde otomobilde biraz daha tatlı bir görüntü bence yakalanabiliyor. Profilden baktığımızda da bahsettiğim gibi hani ufaktan crossover ve hatchback havasına sahip E X otuz. E, görsellerde aslında çok büyük bir S U V'muş gibi duruyor ama otomobille canlı canlı karşılaştığınızda biraz o görsellerdekine göre Küçük olduğunu görüyorsunuz. Kendi adıma öyle bir durum yaşattı bana E X otuz. Peki arka tarafı nasıl? Gelin hemen bir oraya bakalım. E X otuzun arkası bence karakteristik. Yani bugüne kadar gördüğümüz Volvo'lardan biraz daha ayrışmış bu yönüyle. Ee, kendine özgü bir tasarım dili var. Kimileri beğenmemiş ama benim hoşuma gitti. Böyle direkt düz alçalıyor. Bahsettiğim gibi burası da biraz daha böyle hatchback ile crossover arası bir hissiyata sahip. İşte model ismini burada görüyoruz. Hangi tip motora sahip olduğunun ismini burada görüyoruz. Bu şekilde bir arka görüntü var. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Alt tarafa yorumlarınızı bekliyorum. İçeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa bu arada videoları beğenip kanala abone olmanız da bizler açısından çok kıymetli arkadaşlar. Şimdi gelin bir de E X otuzun bagajına bakalım. Burada bizi üç yüz on sekiz litrelik bir bagaj hacmi karşılıyor. Bakın bizim işte çekim çantalarını aldı. Ama bu kadar. Yani bir tane daha bir sırt çantası belki şuraya sığar. Şunun hemen altında da şöyle bir göz yer alıyor. Burada tamir kitine Volvo yer vermiş. Bir de koltukları yatıralım. Gördüğüm kadarıyla buradan yatıramıyoruz bu arada arka koltukları. Gördüğünüz gibi koltukları yatırdığınızda da bin litrelik bir hacim sizleri karşılıyor. Açıkçası burada yani hem bagajda hem de koltukları yatırdığınızda burada biraz daha iyi bir hacim beklerdim. Peki arka yaşam alanı nasıl? Gelin bir de ona bakalım. Oturma minderini olabildiğince aşağı konumlandırmışlar ama buna rağmen baş mesafesi de benim için tam sınırda. Tavanın tamamını kaplayan bu cam tavanla içerisi kesinlikle çok daha ferah olmuş. Yani bu karartmalı bir cam tavan. Hani karartma yerine bence bir sunroof perdesi olsa burada çok daha iyi olurdu bu arada. Arkada oturanlar için bir havalandırmaya yer verilmemiş burada E X otuz tarafında. Konu bir premium marka olunca öyle bir beklentiniz oluyor. Keşke hani öyle bir şeyde burada yer verilseydi. Arkada oturanlar camları şu düğmeler vasıtasıyla açıp kapatıyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, buradan açıp kapatıyorsunuz. İki farklı Type-C girişine yer verilmiş. Şurada da yine böyle kapaklı olan ön taraftakilerin de erişebildiği bir eşya gözüne yer verilmiş. Bunu böyle çıkartabiliyorsun. Yani güzel aslında, kullanışlı ama kesinlikle arkada oturanlar için de en azından şurada ufak da olsa bir havalandırmaya bence yer verilmeliydi. Arkada oturanlar için bu arada bir kolçağa yer verilmediğini yine görüyoruz burada. Peki ön taraf nasıl? Gelin hemen bir de oraya bakalım. E X otuzun içerisi gördüğünüz gibi oldukça sade bir tasarım mimarisine sahip arkadaşlar. Hatta biraz böyle bu anlamda Tesla'yı da andırıyor. Tesla'yı andırdığı başka farklı detaylar da var. Direksiyon bence şık, ele iyi oturuyor. Böyle biraz da fütüristik bir havası da var. Geleceğin otomobilleriymiş gibi bir hissiyatı var. Şu detay diğer Volvo modellerinde görmediğimiz bir detay. Bakın vites seçimlerini direkt buradan yapıyorsunuz. Geri görüş kamerası bu arada bu şekilde, çözünürlüğü fena sayılmaz. Bir tık böyle ama burada küçük kalmış bence. üç yüz altmış derece görüş desteği de burada sunuluyor. Ee, bu ekrana gelelim şimdi. Ekran üzerinden otomobille alakalı arkadaşlar birçok fonksiyonu yönetebiliyorsunuz. Mesela kameraları görüyoruz ya da atıyorum İşte torpido gözüne bakmak istiyorsun. Onu da yine buradan açıyorsun. Yani elektronik olarak açıyorsun. Ya da diyelim ki hani aynaları ayarlamak istiyorsun. Buradan onu yapamıyorsun. Bak buraları falan koymamışlar. Onun ayarlamalarını da yine buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Ona da buradan girdim. Araç ayarlarına girdim. İşte aynalara girdim. Buradan böyle diyor ki işte şu touchpad'ler vasıtasıyla ayarlamaları yapabilirsin diyor. Yani bilmiyorum ya, bu kadar her şeyin dokunmatik olmasına gerek var mı bilemedim. Hatta Tesla'daki gibi olmasına gerek var mı bilemedim. Biraz daha Volvo'ya özgü olmasını açıkçası isterdim buraların. İçeride kullanılan genel materyal kalitesi güzel ama bir premium gibi hissettiriyor mu? Hayır, daha çok çünkü burada kullanılan malzemeleri geri dönüştürülmüş malzemelerden kullanmış Volvo. Şunları, şu kısmı falan. Ee, yani çok çok kötü kesinlikle hissettirmiyor. Ama premium hissiyatı e, mesela X C altmıştaki ya da X C kırktaki kadar yok. Bakın şurada şöyle bir e, kısım yer alıyor bu arada. Buradan telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Yine e, biraz aşağıda kalan ve oldukça büyük olan bir eşya gözümüz var. E, bu kapakta değil, açık. Şu kısımda böyle kolçağın önüne entegre cam açma kapamaların konulduğunu görüyoruz. Şu şekilde bakın. Camları açıp kapatabiliyorsunuz. Ama onun haricinde bu rear'ı seçtiğin zaman da işte arkadaki camları da yine buradan ayarlayabiliyorsun. Bu da bir enteresan olmuş. İlk başta biraz garip geliyor açıkçası. Ee, ama kapı içindeki gözlerinde artmasına büyük bir katkı sağlamış tabii. O da bir gerçek. Bakın şöyle devasa bir göz var kapı içerisinde. Böyle bir artısı olmuş bunun buraya konulmasının. Direksiyon güzel ama o komutları falan basit. E, kolaylıkla otomobille alakalı birçok fonksiyonu hani buradaki tuşlar vasıtasıyla ayarlayabiliyorsunuz. Ama bu ekrana alışmanız biraz zaman alacak. Onu söyleyeyim. E, çünkü birçok şeyin hani ekran içerisine konumlandırılması benim hangi otomobil olursa olsun çok fazla hoşuma gitmiyor. İşte iklimlendirme burada, aynalar burada, multimedya sistemi burada, navigasyon burada, torpido gözünün ayarı bile burada. Yani her şeyin burada olması benim çok çok hoşuma gitmiyor. Onun yerine şuralara ufaktan böyle kısa yol tuşları konsa çok daha iyi olur. Sürüş güvenliği açısından da bu arada bu nokta bence çok ama çok önemli arkadaşlar. Bu arada E X otuzun pillerini yüzde ondan yüzde seksene yirmi altı dakikada hızlı şarj bulursanız arkadaşlar doldurabiliyorsunuz. Bu otomobildeki güzel detaylardan birisi de bakın şöyle grafiklere sahip olması. Enteresan bir renk katmış içeriye. Aynı şekilde bu bagaj eşiğinin haricinde içeride de var. Bakın şu çekmece de var kolçak içerisindeki. Şöyle grafikler de yer alıyor. Bir de şöyle bir bardaklığımız var bu arada. Bu da modüler. Bunu böyle ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar yine E X otuzdaki güzel detaylardan. E X otuzun tasarım detayları böyleydi. Şimdi gelin isterseniz bir sürüşe çıkalım. Yolda nasıl hissettiriyor ona çok daha yakından bakalım.
Evet arkadaşlar, E X otuzda testine başladık. Ben tek motorlu versiyonu kullanıyorum. Bahsettiğim gibi motorlar arkada ve itiş arkada bu otomobilde. Çift motorlu versiyonda dört çeker olarak geliyor. Burada iki yüz dört beygir güç var ve üç yüz kırk üç Newton metre tork değeri var. sıfır yüz verisi altı buçuk saniye. Bugüne kadar kullandığım sanırım en çevik, en böyle kıpır kıpır Volvo oluyor kendisi. Hakikaten, e, bu açıdan yani sürüş karakteriyle hoşuma gitti. Böyle çok elinizde otomobil. İşte büyük Volvo'lara göre daha hafif, daha küçük boyutlara sahip olduğu için o kıpır kıpırlık bu otomobile bence, Volvo'ya bence yakışmış. Çünkü Volvo deyince insanın aklına ilk etapta daha böyle ağırbaşlı bir sürüş karakteristiği geliyor. Bu o açıdan daha iyi hissettiren bir otomobil. Daha böyle kıpır kıpır, biraz daha enerjisi yüksek bir sürüş istiyorsanız, bir Volvo istiyorsanız bu açıdan hakikaten, e, karakterini, tarzını bu otomobilin beğendiğimi söyleyebilirim. Tabii söz konusu olan elektrikli bir otomobil olunca, e, menzil konusu çok büyük bir önem arz ediyor. Bu arka itişli versiyonda dört yüz yetmiş beş kilometreye kadar menzil yakalanabildiği söyleniyor. Yani fabrika W L T P verileri bu şekilde. Biz burada tabii biraz daha performans ağırlıklı bir sürüş yaptığımız için, e, bu verileri yakalayamadık ama mesela şu anda yol bilgisayarı bana yüzde elli iki şarj ile yüz seksen altı kilometrelik bir menzil yakalayabileceğimi söylüyor. Yani böyle bir sürüşte bile üç yüz altmış kilometre yapabilirim anlamına geliyor ki bu veri bile başarılı böyle bir sürüşe kıyasla. Performansı iyi mi? Bence kesinlikle iyi. altı buçuk saniyede yüz hızlanıyor ama bundan daha iyi hissettiriyor küçük bir gövde olduğu için. Tabii arkadan itiş olunca acaba E S P kapanır mı gibi bir soru akla gelmiyor değil. Evet, kapanabiliyor arkadaşlar ama kesinlikle abartılı kaymalar olmuyor. Hatta şu an bilerek devre dışı bıraktım. Bir Volvo klasiği daha temkinli davranıyor otomobil. Ufaktan bir kaymayı hissettiği an bile hemen toparlıyor. Yani buna izin vermiyor özetle. E, isterseniz bu arada direksiyon sertliğini şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Sert, e, seçiliyken bile direksiyon hala yumuşak bence. Ama hissiz değil, o hoşuma gitti. Gerçekten otomobille aramda iyi bir bağ kurabiliyorum. Yani sürüş keyfinin açıkçası bu denli yüksek olmasını ben burada beklemezdim. Ve otomobilde şaşırtıcı düzeyde gayet uysal, çukurları böyle hatta beklenmedik o sert bump geçişlerini falan oldukça iyi sönümleyen bir süspansiyon yapısı var. Süspansiyon geometrisini özetle Volvo bence bu otomobilde gayet iyi bir şekilde ayarlayabilmiş. Yok bak, ne yaparsam yapayım böyle sürpriz kaymalara, şoklara da uğratsam yok, kesinlikle izin vermiyor arkasının gelmesine. Hakikaten sürüşü beklediğimden daha keyifli. Yumuşak bir karakteri olmasına rağmen bu arada durum bu şekilde. Yani süspansiyonlar hakikaten gayet güzel çalışıyor. Çukur ve benzeri geçişleri güzel toparlıyor. Bütün bunlara ek olarak yalıtımı da yine beklentimin üzerinde bir B S U V standartlarında bu otomobili değerlendirdiğim için bütün bunları söylüyorum arkadaşlar. yüz kırk gibi bir hızda bile kabine yoldan, işte şu ön direklerden, aynalardan abartılı bir ses gelmiyor. Bu açıdan yani konfor açısından beklentiniz yüksekse bu anlamda evet beklentinizi karşılayabilir. Yani bir premium gibi hissettiriyor, özellikle konfor anlamında Volvo'nun E X otuzu.
Şu an hız sabitleyici ve pilot asisti devreye soktum bu arada. Gördüğünüz gibi direksiyon yardımını çok güzel bir şekilde yapıyor. Hızı biraz daha arttıralım. Pilot asist sistemi devredeyken size ufak bir asistanlık yapıyor. Yani tamamen böyle şeritleri okuyup tamamen bir yönlendirme yapmıyor. Sizin yönlendirmenize katkı sağlıyor şu an gördüğünüz gibi. Biraz bu abartılı olursa ufaktan çizgiyi taştı olabiliyor. Ya da işte burayı dengelemekte zorlanabiliyor. Ama genel anlamda güzel çalışıyor. Bu gibi hızlar biraz bu sistemleri çok zorlar. Ama otoban sürüşlerinde falan hakikaten çok başarılı çalışıyor. Ama bunun bir seviye sonrası tam otonom olacak. İşte o zaman tamamen böyle yollarda gidiyor olacak. Bir de sizi artık çok tedirgin de etmiyor bu gibi sistemler. Ee, bu gibi donanımlar bu arada bu otomobilde standart olarak sunuluyor. Yani adaptif hız sabitleme, şerit asistanı gibi donanımlar böyle bir aracın, özellikle bir Volvo'nun, yani güvenliğe odaklanmış bir markanın bence olmazsa olmazlarından. Videomuzun sonuna doğru gelirken sizce bu otomobile bir nokta dokuz milyon vermeye değer mi? Ee, bu fiyat dilimindeki en dişli rakibi biraz daha üst segmentte olan, hatta iki segment üstü olan, D segmentinde olan Tesla'nın Model Y'si. Tesla Model Y ile hakikaten sektörü kasıp kavurdu. Birçok marka için işleri karıştırdı. Ee, Volvo da en nihayetinde uzun yıllardır ülkemizde de yer alan e, bir e, marka. Yani premium segmentte yer alan bir marka. B S U temsilcisini genel anlamda başarılı buldum. Arka hacmi belki biraz daha iyi olabilirdi. İçeride kullanılan materyal kalitesi belki biraz daha iyi olabilirdi. Ee, ama onun haricinde sunduğu birçok özelliği de, sürüş keyfi, sürüş kalitesi de beklentimin gayet üzerindeydi. Bu açıdan bu otomobil e, benim beğenimi kazandı. Şimdi fiyat fayda endeksine tekrardan gelecek olursak, eğer en dişli rakibi Tesla ile kıyasladığımızda, eğer Tesla kadar bir hacme ihtiyacınız yoksa, arka yaşam alanına, bagaja ihtiyacınız yoksa, evet E X otuz almak daha mantıklı ona göre. Ama benim hacme de ihtiyacım var ve biraz daha iyi bir menzile ihtiyacım var diyorsanız eğer, Tesla tarafı E X otuza göre daha avantajlı tarafta. Benim bu testten aktaracaklarım şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Benim bahsetmediğim, sizlerin merak ettiği noktalar varsa eğer alt tarafa yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Bu gibi başka videolarda, testlerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Felt to the pressure of the outside. Come to me. Let me help you revive the light.